Kız, Entepe kızın peşine mi gitti ki?
Yok abla, arabası burada.
Bize kızdı, gelmeyi bana kalırsa.
İçim kaldırmıyor. Yüzüne bakamayayım. Ali'nin ölümüne sebep oldu yere gelesice.
Benim de canıma tak etti valla. Dayak, küfür, itiş kakış. Adam olsun acık. Ağan nerede?
Ağam nikah ediydi Emine Hanım'la. Gecelik entarisi, terlikleri falan varmış. Onları almaya geldim.
Kız! Çekil!
Amin.
Amin. Hadi Allah bir yastıkta kocatsın.
Amin. Amin. Hey.
Ne yapıyorsun sen ağam?
Ana! Başımıza gelen doğruymuş.
Doğru ya doğru.
Tatlı baklava bir şey yeseydin İmam Efendi.
Yok, gideyim ben. Geç oldu. Yemem bu saatte.
Kız, Emine utanmıyor musun sen?
Ben sana şimdi gösteririm.
Dur kız, dur, dur.
Ortada kalmış adam. Sizden avrat mı olur? Ne yaptınız? Rezil ettiniz koca ağayı. Hadi. Yarın da yok olun o evden. Ananızın köyüne. Yallah.
Kız sen kimin evinden kimi kovuyorsun?
Sizle o evde oturacak değilim.
Bırak sultanım, bırak kalsınlar. Kim görecek hizmetimizi? Bırak kalsınlar, yapsınlar.
Ben şimdi sana gösteririm. Ne diyorsun sen? Ha? Ne diyorsun?
Parçalarım seni be.
Kimin evinden kim kovuyorsun?
Gel buraya. Parçalayacağım seni. Gel buraya.
Seni parçalarım seni, parçalarım. Parçalarım seni.
Şimdi gösteririm sana gününü ben.
Kimi kovuyorsun be?
Gel buraya. Kaçma.
Ben sana şimdi göstereceğim.
Bırak kız beni.
Gel buraya.
Bırak. Çekil.
Parçalayacağım seni.
Bırak.
Parçalayacağım.
Terbiyesiz kadın. Gel buraya.
Ama.
Anam! Paraladılar kadını.
Tutun tutun.
Tutun tutun.
Ay, kimi kovuyorsun be?
Anam komedi başladı.
Gel buraya. Kimin evinden kimi kovuyorsun?
Güleyim işte sayelerinde.
Parçalayacağım seni.
Ben seni şimdi.
Parçalayacağım seni.
Kocanıza sahip buraya.
Parçalayacağım seni. Parçalayacağım. Bırakın beni be. Bırak kolumu.
Yeter ulan yeter, yeter, yeter.
Yapma.
Yeter. Ben size dedim. Benim mutluluğuma kimse mani olamaz dedim. Suyunuz kaynadı dedim. Aha bu kadar kaldı dedim. Şimdi dönün evinize, avratlığınızı bilin. Dönün evinize. Sultanım, sen gel böyle.
Dönün lan önünüze. Geç içeri lan.
İnadı tuttum bitti. Bak çıkmıyor dükkandan.
Her gün bir şey buluyor. Bak adam arabada yatacak bu soğukta bu deli yüzünden.
E ne yapsın? Bırakamıyor işte gece gece.
Ya git evine şeyine, sıçratma şu kadını başıma.
Sen eve gelmezsen ben de burada uyuyacağım işte.
Hay Allah'ım ya Rabbim, sen bana sabır ver.
Rahat rahat uyusan iskemlede. Kimse giremez dükkana, merak etme.
Sen hep gelin olunca kulağıma kiraz takacağım derdim, bilin mi?
He. Toplanıp kiraza giderdik. Her yerimiz kiraza bulanırdı. Hava ılıcacık olurdu. Koşup oynamaktan evlere giremezdik.
Bizim kirazlık satıldı.
Neden ki?
Kaplıca çıkmış köyde. Otel yaptılar oraya. Senin de payın var orada.
Kim verecek ki bana payımı?
Babamdan bana geçtiydi. İçerideyken vekalet verdim, sattı amcam. Parası hesapta. Senin o para. Dokunmadım.
Mezarımı mı yaptıracaktın o parayla?
Ben de artık buralarda bir iş tutayım. Köye dönülmez.
E ne edecekler duyunca?
Ne diyecekler? Peşimizden akacaklar buraya.
Şikayet edeceksiniz. Şu şu beni azmettirdi diyeceksiniz. Şikayetçiyim diyeceksiniz. Adalet icabına bakar. Sığınma evinin avukatını çağırırım ben size yarın. Yeter ki sen adam ol. Her işin çaresi var. Hadi yatın artık. O kadar senenin lafı bir gecede bitmez.
Ee, nerede yatacak bu?
Girsin benim odama. Kimseye söylemem. Sabah erkenden müdür gelmeden götürürsün.
Allah razı olsun bacım, sağ olasın.
Buyurun.